Dinlemeye başladığınız bu podcast bir Karnaval podcastidir. Çok daha fazlası için karnaval nokta com ya da Karnaval mobil uygulamasını ziyaret edebilirsiniz.
Burası bizim gibi. Z kuşağınız mikrofon başında. Ama her zaman bizim gibi.
Bizim Gibi'nin yeni bölümünden herkese merhabalar. Ben Öykü. Umarım çok güzel bir gün geçirirken beni dinliyorsunuzdur. Bugün sizlerle birazcık derine inmek istiyorum. Neden biz, yani Z kuşağı olarak geçmişe bu kadar tutkunuz? Neden sürekli eski şeyleri arıyoruz? Eski diziler olabilir, eski oyunlar, eski telefonları bile özleyenler var. Ve şu an biliyorsunuz ki çok popüler analog kameralar. Ve bu tutkuyu sadece Aa, nostalji işte deyip geçmeyelim. Birazcık içine dalalım ve bakalım bizi orada neler bekliyor. Hem psikolojik hem kültürel hem de teknoloji dinamiklerini birlikte keşfedelim. İlk olarak her bölümde yaptığım gibi birazcık kökenine inelim nostalji kelimesinin. Yunanca kökenli nostos yani eve dönüş, algos ise acı, yani nostalji bir anlamda eve dönme acısı demekmiş. Havalı duyuluyor. Hem huzur veren hem de içten bir hüzün taşıyan bir duygu aslında. Psikologlar nostaljiyi şöyle tanımlamışlar. Kimlik devamlılığına yardım eden, geçmiş benliğimizle bugünkü benliğimiz arasında köprü kuran bir mekanizma aslında. Çok doğru, hepimizin hissettiği de bu değil mi? Yani geçmişteki bizle şu anki ben arasında bir bağ kurarız. Bu bağ zamanla kendimizi kim olduğumuz konusunda daha güvende hissetmemizi sağlar. Ayrıca nostalji sosyaldir de. Bunu zaten biliyoruz arkadaşlar. Birlikte hatırladıklarımız bizi birbirimize bağlar. Her zaman her aile toplantısında konuşulan böyle Eurovision'da birinci olmamız. Ee, yok efendim milli takımın dünya şampiyonu olması, işte Sertab Erener'in konuşulması, işte Manga nasıl üçüncü olur, Hadise mi üçüncü olmuştu, Manga mı ikinci olmuştu? Yani bu konuları hep sık sık konuşup ve böyle bir yad ediyoruz aslında. Nostalji yaratıcılığı ve motivasyonu arttırıyormuş bu arada. Sosyal bağları güçlendiriyor. Ve bu sosyalliği de desteklediği için nostalji pazarlamasının duygusal bağı büyük oranda arttırdığını gösteriyoruz. O yüzden bazı reklamlar televizyonda oynadığında geçmişten bugüne doğru bizi getiriyorlar aslında. Çünkü herkes çok fazla kıymet veriyor nostaljiye. Bir başka analizde ise Z kuşağının yaklaşık yüzde on beşi geleceği düşünüp planlamaktan ziyade geçmişi düşünmeyi tercih ediyorlarmış. Bence bunun safe zone'la da biraz alakası var. Çünkü geçmişte ne olduğunu biliyoruz ama geleceği düşünmek birazcık anksiyetik bir duruma da sürüklüyor olabilir. Nostalji sadece eski günleri severiz demek değil bu arada. Bir anlamda ruhsal, kimliksel bir ihtiyaç. Peki o zaman Z kuşağının birazcık nostaljiyle olan alakasına birazcık bakalım. Biz hepimiz biliyorsunuz ki her bölümde söylediğim teknolojinin hızla değiştiği bir dönemde büyüdük. Hem sokakta oynadık hem de bilgisayar oyunu açabildik. Hem analog yaşamla haşır neşir olduk, işte sokak oyunlarıdır, televizyondur, hem de dijital dünyaya hızla girdik. Sosyal medya, akıllı telefonlar, işte birbirimize anlık olarak erişmek, bu iki dünya aralığı bizim karakterimizi şekillendirdi ayrıca. Kültürel olarak da aynı dönem içinde bizim zamanımızda büyük ortak kültür vardı. Herkes aynı diziyi izleyen milyonlar, aynı şarkıyı dinleyen insanlar vardı. Bunu gerçekten çok kıymetli buluyorum aslında. Çünkü hep eski arkadaşlarımızla konuştuğumuzda Fark ederiz ki aa, sen de mi onu yapıyordun, ben de onu yapıyordum. Sen de mi onu giymiştin, ben de mi onu giymiştim gibi aynı diziyi izleyerek büyümüştük. Yani bizim Z kuşağında Sihirli Annem'in ne olduğunu bilmeyen yoktur mesela. Çünkü bir dönem hepimiz Sihirli Annem'i izledik. Ama şimdi içerik algoritmalarla bireyselleşmiş durumda. Her birimiz kendi küçük dijital evrenini yaratıyor aslında. Bu da ortak kültür ve aidiyet hissini zayıflatıyor. Dolayısıyla Z kuşağı için nostalji bir kaçış değil aslında, bir temellendirme isteği olarak da şeylerde, makalelerde yerini almış bulunuyor. Ve sayısal veriler de bunları destekliyor aslında. Z kuşağının yaklaşık yüzde ellisi gençler arasında geçmişe dönük türde medya tüketimi isteği taşıyor. Bugün YouTube'a girdiğinizde eski dizilerin hala milyonlarca izlendiğini, aktif şekilde yorum aldığını, bunlarla ilgili yapılan TikTok'ların çok beğenildiğini göreceksinizdir. Özellikle Avrupa Yakası, Yabancı Damat, Muhteşem Yüzyıl, Yaprak Dökümü gibi diziler şu an hala aktifliğini korumakta ve sanki bugün yayınlanıyormuş gibi aramızda konuşuyoruz. Ve Z kuşağının büyük bir oranı da hiç yaşamadığı döneme bile özlem duyuyor arkadaşlar, konuşamadım bir anda. Diyen gençlerin oranı da çok yüksek. Örneğin bir araştırmada Amerikalıların üçte ikisinden fazlası kendi yaşamadıkları bir döneme ait kültürle çekildiklerini söylüyorlar. Yani ben doksanlarda yoktum tabii ki de ama doksanlar bana daha cazip geliyor. Bu da tarihsel nostalji olarak adlandırılıyor aslında. Yani geçmişe dair derin bir özlem var diyebiliriz. Yani bu sadece iki binlerle sınırlı değil. Siz bugün seksenleri de özlüyor olabilirsiniz, ellileri de özlüyor olabilirsiniz. Belki o günün tarihini özlüyorsunuz, o günün dokusunu, o günün müziğini, modasını özlüyor olabilirsiniz. Hep geçmişe doğru bir özlem var aslında. Nostaljiyle bağ kurmamıza teknolojinin de büyük bir etkisi olduğunu zaten söyleyebiliriz. Bir yandan her şey elimizin altında, anlık erişim, her zamanki söylediğim gibi sosyal medyamız. Ama bu hız ve erişim bir yandan bizi yoruyor. Bunu zaten geçmiş bölümlerinde bolca konuştum biliyorsunuz ki. Bir yandan bizi kontrolsüz bilgi selinde hissettiriyor olabilir. Ben buna çok karşıyım, biliyorsunuz ki buna bir çözüm bulmanın peşindeyim. Ve o yüzden biz somut, dokunulabilir, anlaşılabilir şeylere doğru yönelmek istiyoruz aslında. Bugün insanların neden bu kadar çok oyun konsolu oynadığını da anlayabilirsiniz ya da eski analog kameralarla çok içli dışlılar. Birazcık daha seviyoruz aslında o durumu. Çünkü onların çalışma mantığını görebiliyoruz, onları anlayabiliyoruz. Bir anlamda sahip olabiliyoruz. Yani somut bir şey olduğu için sahip olmayı çok daha derin hissediyoruz ve daha çok sahipleniyoruz. Araştırmalar şunu işaret ediyor. Bir küçük çalışmada lise öğrencileri bağlamında nostalji etkisinin ürün çekiciliğinde etkili olduğu görmüşler. Yani lise öğrencilerinin bile bu konuda aktifliğini görüyorsunuz. Yani daha çok genç olmalarından bile dedim bu arada. Ayrıca sosyal medya ve algoritmalarda nostalji estetiğini yaygınlaştırıyor. Retrolar modası, doksanlar, iki binler, vintage estetiklerde tabii ki de nostaljiyi destekleyen kavramlar olarak günümüzde yaşıyor. Yani birleştiğinden teknoloji bizi dijitalleştirirken aynı zamanda analog imajlara olan arzumuzu da arttırmaya devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki de markalarında bu kadar nostalji dolu bir insanlarla çalışmasının neticesinde ne olacaktı? Markalar da bu konuda daha çok eğilim gösterecekler. Bir çalışma gösteriyor ki gene on iki yirmi dokuz yaş arası tüketicilerin yaklaşık yüzde seksen biri çocukluk ürünlerinin eski marka olabilir, vintage bir ürün olabilir, geri dönmesini istiyormuş ve seviyormuş. Ayrıca geçmişe ait öğelerin yenilikçi ürünlere kullanılma eğiliminde ciddi bir destek var. Örneğin yine bir araştırmada yeni teknolojiler ve ürünler gelecekte geçmiş döneme ait tasarım ögeleri içermeli ifadesi de geniş bir çoğunluk tarafından onaylanmış oluyor. Markalar bu şekilde nostaljiyi pazarlama stratejisine de dönüşüyor arkadaşlar. Eski dizilerin yeniden çevrimleri, retro ambalajlar, klasikler yeniden bize sunulmakta. Bu da bizi gençlerin o eski günlere ait ama yine de modern bir deneyim sunmaya da devam ediyor. Yani bugün bunu düşündüğümüzde aklımıza ilk ne gelecek arkadaşlar? iki bin yirmi dört yılında Barbie ne kadar izlendi biliyorsunuz yani Barbie eski bir vintage bir konu yani. Ama iki bin yirmi dörtte sinemaya geldiğinde ne kadar izlendiğini çok çok iyi biliyorsunuz hepiniz. Buraya kadar nostaljinin güçlü yönlerini konuştuk. Kimlik bulma, aidiyet, rahatlık, ancak nostaljinin pembe gözlüklerden bakma gibi bir riski de bulunmakta. Hatırlama süreci genellikle kusursuzlaştırılır, kötü anılar unutulur, beyin onları unutmak ister çünkü. Sadece iyi yönleri kalır. Buna da rosy retrospection deniyormuş, okuyamadım. Yani pembe gözlükler arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz seksenler aslında dünya gündemi için yoğun geçen bir dönemde. Aynı şekilde kırklar. Fakat eskiyi özlediğimizde hep o sanki güzel günler aklımıza geliyor. Hep eğlenceli anlar aklımıza geliyor ama aslında dünya için zordu. Örneğin pek çok genç üçüncü şahıs olarak doksanlara özlem duyarken bu dönemin sorunlarını, ekonomik kriz, şiddetteki yükseliş ve sosyal eşitsizlikleri göz ardı ediyor dediğim gibi. Dolayısıyla nostalji bir sığınak olabilir ama aynı zamanda bizi bugünü iyileştirmek için harekete geçirmekte alıkoyuyor olabilir. Z kuşağı için önemli bir soru. Geçmişi hatırlamak mı, geçmişte yaşamayı istemek mi? Bizim aslında peşinden koştuğumuz arkadaşlar. Sağlıklı olanı geçmişten hakikatli dersler çıkartıp bugünü anlamlandırmak. Çok da geçmişe takılmayalım diyoruz yani. Siz çok geçmişe takılır mısınız arkadaşlar? Onu merak ediyorum. Peki geçmişe bu kadar dönmüşken arkadaşlar biz ne yapabiliriz? Bugün bu podcast'i dinleyenler için birkaç öneride bulunalım bakalım. Nostaljiyi sadece tüketim aracı olarak değil, anlamlı bir kaynak olarak kullanmalıyız. Geçmişin neden hoş olduğunu keşfetmeli, ne hissettiğini, ne güven verdiğini bulmalıyız. Yani bugün oturup Yaprak Dökümü izliyoruz ama neden Yaprak Dökümü izliyoruz? Orada bizim hissettiğimiz, orada bizim aradığımız ne? Ben bu konuyu TikTok'ta konuşuyorum biliyorsunuz ki dizi yorumlamakta samimiyet olduğunu düşünüyorum. Çünkü eskiden TikTok yerine Vine vardı ama Vine'da kimsenin izlenme, görülme gibi bir telaş olmadığı için aşırı samimi içerikler çıkıyordu ve çok fazla orada vakit geçiriyorduk. Ama bugün TikTok'ta herkesin bir ünlü olma, bir influencer olma e, gayesi olarak içerik ürettiği için o samimiyetten çok çok uzaklaşıyoruz.
Analog dünyaya dönmenin küçük yollarını düşünün. Mesela oyun konsolu kapanıp arkadaşlarla ah, eski oyunları beraber oynayın falan gibi böyle bir ortam yaratabilirsiniz. Özellikle erkeklerin biliyorsunuz ki oyun konsolu merakı çok çok fazla. Biz küçükken de bu böyleydi. Şu an hala arkadaşlarım oyun konsolu oynuyorlar. O çok meşhur olan P ile başlayanı. Söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum burada marka olarak. Bilmiyorum, içime sinmedi. Ancak geçmişin sadece iyi yönlerine takılıp kalmıyoruz biliyorsunuz ki. Eleştirel bir gözle bakıyoruz. O zamanlar daha iyi düşüncesini birazcık sorguluyoruz. Marka ve ürün tercihlerimizi bilinçli yapıyoruz. Sadece retro olduğu için ay çok vintage görünüyor, vintage görünümlü olarak almıyoruz. Ürün bize ne ifade ettiğine ve gerçekten parasını hak edip hak etmediğini de bir tur daha sorguluyoruz. Ve en önemlisi, nostalji sizi bugünü değiştirmekten alıkoymasın. Geçmişinizin güçlerini bugüne taşımayı da ihmal etmeyin. Çünkü bu çok önemli. Evet, kapanışa doğru gidiyoruz artık. Biz Z kuşağı için nostalji bir teselli değil, kimliğimizin bir parçası, kültürümüzün bir köprüsü olarak bakmaya çalışıyoruz. Teknolojik çağın hızına karşı koyan bir duruş aslında. Geçmişi severiz çünkü o bize eskiyi, ben de burada varımı, geçmişten gelen bir şeyim demeyi, o samimiyeti hatırlatmakta büyük bir aracı. Ama önemli olan geçmişe tutunmak değil, geçmişten ilham almak. Ve belki de bu sayede hem geçmişin saf haliyle bağ kurarız hem de geleceğe daha güçlü adımlarla atarız. O zaman bizim gibi dinlediniz bugün. Ben Öykü. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beni sosyal medya hesaplarından takip etmeyi de unutmayın lütfen. Biliyorum YouTube'da sürekli eski dizi izliyorsunuz arkadaşlar. Avrupa Yakası'nı izliyorsunuz. Muhteşem Yüzyıl'ı, öyle bir geçer zaman ki izliyorsunuz. Bizim gibi de YouTube'dan dinlemeyi unutmayın. Tabii ki de Karnaval'dan dinlemeyi de unutmuyorsunuz. Karnaval'ın application'ın çok kolay bir kullanımı var arkadaşlar. Oradan bu podcast'ı çok hızlı ve kolay şekilde dinleyebilirsiniz. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.